Cesur Aslan ismiyle anılan fetihlerin babası olarak bilinen bu hükümdarın kim olduğunu biliyor musunuz? Harezm'de doğan, çocukluğundan itibaren bir alp gibi yetiştirilen, küçük yaşta orduya komutanlık eden, on beş yaşında Gazneneleri, yirmi yaşında Karahanlıları mağlup eden, otuz bir yaşında vali, otuz dört yaşında sultan olan, birçok şehri birçok yeri fetheden, Ani'yi Kars'ı Bizans'ın elinden alan Şam'ı kuşattığı sırada iki yüz bin kişilik Bizans ordusunun üzerine geldiğini duyunca elli bin kişilik orduyla üzerlerine yürüyen,
Sultanım Roma ordusu çok kalabalık ve üzerimize doğru geliyor diyen paniğe kapılan askere. Biz de onların üzerinde doğru gidiyoruz. Allah kerimdir. Allah büyüktür. Allah hakkımızdan neyi takdir ettiyse o olacaktır.
diyen ölürsem kefenim olsun diyerek, beyaz bir elbiseyle çıktığı savaşta düşmanı mağlup eden, komutanını esir alan, Bizans'ı vergiye bağlayan, kazandığı bu Roma'nın çöküşünü başlatan dokuz yıl tahta kalmasına rağmen dünya tarihinin en önemli hükümdarlarından biri olmayı başaran, bu imparatorun kim olduğunu biliyorsanız yorumlarda